Merhaba, bu bölümde kullanıcılar ile ilgili gerekli profil bilgilerinin gözükmesi için gereken altyapıyı sağlayacağız. Bu bölümde yapacağımız adımlar, bilindiği gibi biz kullanıcılarla ilgili bir model oluşturmuştuk, user modelimiz. Bu user modelinde interest dediğimiz bir many to many field alanımız vardı. Bu many to many field alan interest modelinden bilgileri alıyordu. Fakat bunun içini biz doldurmamıştık daha önceden. Bunun için bu bölümde bir manage command yazacağız. Daha sonra manage command'da var olan bilgiler bunlar bu arada. Daha sonra kişisel bilgilerin eklenmesi için gerekli linki ekleyeceğiz. Yani nereye bu tam olarak? Tam olarak şurada bir kişisel bilgiler diye bir field oluşturacağız. Ve gerekli linki vereceğiz. Sonradan bir template oluşturacağız. Burada nasıl ki şifre değiştir dediğimizde gözüken bir yer varsa şöyle bir ekran. Aynı şekilde kullanıcı bilgileri için de gelecek. Daha sonra bir view oluşturacağız. User view'unun altında. Daha sonra URL oluşturacağız. Ve şurada aktif pasiflik durumu oluşacak. Şifre değiştir, bir de kullanıcı bilgileri olacağı için aynı login logout'taki gibi gerekli ayarları yaptıracağız. Ve en sonda bir favicon ekleyeceğiz. Nasıl sahibinden.com'da şöyle gözüküyorsa biz de ondan esinlenerek favicon oluşturacağız arkadaşlar. Burada mevcut olan bilgilerimiz buradaki gibi bir düzenleme yapacağız. Tabi bu bir video serisinde olmayacak fakat şurada görüldüğü gibi bir ekran ilk başta tasarlayacağız. Fakat bu bu derste olmayacak, yetişmeyecek çünkü. Daha sonra düzenle dediğimiz zaman şu şekilde bir arka tarafa Ajax request'i gerçekleştireceğiz ve vazgeç dediğimizde bu formun tekrardan gözükmesini, düzenle dediğimizde, kaydet dediğim, düzenle dediğimizde de bu formun gözükmesini sağlayacağız. Elimizden geldiğince buna benzetmeye çalışacağız. Dilerseniz başlayalım. İlk olarak manage command eklemekle oluşturalım. Başlayalım. Oluşturuyoruz. İlk Python dosyamızı oluşturuyoruz. Advertise Management Manage Command'ın altına interest bulk create diyebiliriz buna. Daha sonra from Django core nokta management import base command'ı kalıtım alıyorum arkadaşlar manage command oluşturmak için. Class command diyorum. Ve hatta şöyle yapabiliriz. Neyse, böyle güzel. Base command'ımı kalıtım olarak aldım.
Burada help'e bir açıklama yazalım. Created to bulk, created for bulk operation diyelim. Created for bulk operation diyelim. Hemen sonra def handle metodumuzu çağıralım ve bir pass diyelim. Şurada mevcut olan listelerimize hemen gelelim. Şu bilgileri olduğu gibi alıyorum. Ve interest list diyorum. Ve ardından benim create edeceğim modelimi çağırıyorum. From advertise nokta models import interest modelimi çağırdım. Hemen ardından for deyip her bir interest'imi dahil ediyorum arkadaşlar. Interest in interest list diyorum ve pass dedim. Burada bekliyorum. Ne yapmam gerek? Her bir interest'i DB'ye kaydedeceğim için interest objects get object or create diyeyim burada. Neden öyle diyeceğim? Eğer varsa oluşturmasın diye. Interest modelimizi bir inceleyelim. Sadece bir field'a ihtiyacı var. O da name. Biz de zaten burada sadece name'leri mevcut olarak vermiştik. Hatta şuraya interest name diyelim ki mantıklı olsun. Ve name dedim. Ve bu şekilde oluşturmuş olacağız. Daha önceden de zaten bilindiği gibi biz burada beraber çalışmalar yapmıştık. Bu bizim yapacağımız ilk adım oldu. Hemen çalıştıralım bu manage command'ımızı. Geldim. Burada virtual environment'ım aktif bir şekilde duruyor. Python manage.py help dediğim zaman mevcut olan tüm bana manage command'ları gösterdi görüldüğü gibi. Python manage.py interest bulk dediğim zaman hiçbir hatamız yoksa gayet başarılı bir şekilde çalışmayacak. Bakalım gerçekten eklemiş mi database'imize? Tabii bunun için server'ımızı çalıştırmamız gerekiyor şu an. /admin diyorum. Şurada login oluyorum. Interest görüldüğü gibi interest'e girdik. Ve burada gerekli olan interest modeliyle alakalı gerekli field'larımızı ekledik arkadaşlar. Yolumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şuradan giriş yapayım tekrardan.
Burada ikinci adım neymiş? Hemen inceleyelim. Bunu kapatabilirim artık. Kişisel bilgilerin eklenmesi için linkin oluşturulması. Bu linki alıyorum ben sevgili arkadaşlar. User modelinin içinde template'i, user templates'in base'ine geliyorum. Bakın burada benim daha önceden şifre değiştir diye bir mevcut linkim vardı. Gidelim ona bir. Burada görüldüğü gibi. Şimdi bunun yanına bir de kişisel bilgiler diye bir field daha ekliyorum. Görüldüğü gibi kişisel bilgiler diye bir field daha ekledim. Burada kişisel bilgilerimizi buraya benzeteceğimizi söylemiştik. Şimdi bunun için bir sonraki adım neymiş? Retrieve template'inin oluşturulması ve subtitle bilgilerinin girilmesi demiş. Bu ne demek? Benim user'ım var bilindiği gibi. Ben şimdi burada user'ın kişisel bilgilerine tıkladığım zaman user'ın bilgilerinin gelmesini istediğim için retrieve adında bir HTML oluşturdum. Daha sonra bu HTML'den bir kalıtım alıyorum. O kalıtım user modelinde oluşturduğumuz kalıtım olacak arkadaşlar. Yani user base bilindiği gibi mevcuttu. User slash base'den kalıtım aldım. Nasıl ki account password change'de bu işlemi gerçekleştirmiştik ya. Aynısını gerçekleştiriyoruz. Kalıtım aldım mı burada? Evet, görüldüğü gibi aldım. Daha sonra burada bir subtitle ekliyorum. Subtitle'da da kullanıcı bilgileri olsun. Kişisel bilgilermiş. Kişisel bilgiler demişiz. Kişisel bilgiler olsun arkadaşlar. Template'imizi oluşturduk. Fakat template'imizi bizim bir view'a tanıtmamız gerekiyor bilindiği gibi. Bakalım diğer adımlar neymiş? Template'in oluşturulması ve subtitle bilgilerinin verilmesi, Retrieve view'un oluşturulması ve geriye bir template göndermesi demiş. Şimdi şuraya ben advertise'a URL adında ilk olarak bir Python package oluşturuyorum. URLs. Daha sonra bunun içine user diyorum. Burada user URL'lerini bulunduracağım çünkü. From django.conf import path miydi? URLs import path diyelim bir. Yok, değilmiş. Hemen şuradan aklınıza gelmezse eğer benim gibi. Buradan gelip Django URLs buradan mevcut olarak alabilirsiniz. Bu burada dursun. Daha sonra URL patterns diyelim.
Ve bu şimdilik boş dursun. Bunu birazdan giydireceğiz. Yani ne yaptık? Burada advertise'ın içinde tüm modellerimizi bulunduruyorduk ya. Aynı şekilde her bir modele karşılık gelen URL'leri de burada bulunduracağız demek. Bir views'ımız vardı burada görüldüğü gibi daha önceden hiç kullanmadığımız. Şimdilik bu dursun ya da bunu siliyorum arkadaşlar. Save delete ile sildim. Delete anyway dedim. Burada bir URL'im vardı bilindiği gibi. Bakın zaten hemen hata verdi. Daha sonradan biz bir index ekleyeceğiz. Her türlü ekleriz indeksi. Burada bir Python package olarak views oluşturuyorum. Görüldüğü gibi geldi. Daha sonra new Python file diyorum. User diyorum. Ve burada ilk olarak from django.shortcuts import render metodumu import ediyorum. Def retrieve diyorum. Default parametrem request. Daha sonra burada bir username almasını isteyeceğim. Fakat şimdilik hiçbir şey yapmıyorum. Sadece geriye return render request ve az önce oluşturduğum user slash retrieve'mi import ediyorum. Context'im şimdilik boş. Bu ileride bize göreceksiniz ki user'ın bilgilerini göstereceğiz burada. Bunu yaptıktan sonra ikinci adım olarak URL'de users'ımı oluşturmuştum. Buraya geliyorum. View'ımı import ediyorum. From advertise nokta views nokta user diyorum. Ve retrieve'mi import ettim. Daha sonra path diyorum. Ve buraya şimdilik ne diyelim? Retrieve diyelim. Hiçbir nedeni yok. Hiçbir mantıklı açıklaması yok şu an. Sadece size bu URL'e eriştiğimizde ne olacağını göstermek için bu şekilde bir yol gösterdim. Bu path'imizin ismi, bu da metodumuzun ismi. Daha sonra name olarak da bunu çağırmak istediğimiz zaman şöyle buna view diyorum. View eşittir retrieve, name eşittir buna da retrieve diyorum. Bu böyle kalsın şimdilik. Daha sonra kaç dakika olmuş pardon? 12 dakika. Geliyorum. Şurada URL'im var ya mevcut. Mevcut URL'imde path user slash diyorum. Ve include metodumu çağırıyorum. Advertise nokta urls nokta user.py buraya davet ediyorum. Ve namespace olarak da user ismini veriyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle ki biz user slash retrieve dediğimiz zaman bakalım burada bir hatamız mı var?
Ne demiş? Include ile ilgili bir hata alıyorum büyük ihtimal. App alt name eşittir user deseydim. Bu şimdilik bu hata dursun. Çok önemli değil. Bunu ben zaman kaybetmeyelim diye gözden kaçırıyorum şimdilik. Bakalım, bu görüldüğü gibi biz şu an user retrieve kişisel bilgiler template'indeyiz. Fakat görüldüğü gibi burası aktif gözüküyor. Şimdi şu kişisel bilgilere geliyorum. Bunun bulunduğu yere bir link ile bağlayacağım bunu birbirine. Şöyle ki base HTML'ime geldim. Burada kişisel bilgiler vardı görüldüğü gibi. URL retrieve'mi görüldüğü gibi çağırdım ve verdim arkadaşlar. Şimdi F5 dedim. Görüldüğü gibi artık ben kişisel bilgilerime ve şifre değiştire gidiyorum. Fakat burada kişisel bilgilere gittiğim zaman kişisel bilgiler butonunun aktif olmasını istiyorum bilindiği gibi. Bunu geçen hafta login logout'ta gerçekleştirmiştik hatırlarsanız. Şimdi şurada ne yapmamız gerek, onları bir inceleyelim. Şuraya kadar her şeyi gerçekleştirdik. Şimdi aktif pasif linklerin oluşturmasına bakalım. Bunun için hatırlarsanız şurada account base'de bizim özel bir metodumuz vardı geçen haftalardan. Bakın burada. Şunu ben olduğu gibi alıyorum. Sadece şu kısmı. Daha sonra burayla işim bitti. User base HTML'ime geri döndüm. User base HTML'inde bakın şurada aktif diye bir kavram var. Sizin de gördüğünüz gibi. Şöyle yapıyorum. Burada şu aktifi siliyorum. Şimdi bizim account password change'imizin name'i burada yazıyor zaten. Ben de diyorum ki request resolver match URL URL name bu ise bunu aktif et. Eğer şu ise, bakın if class'ının içindeyim. Eğer retrieve ise retrieve'i aktif et diyorum. Bakalım ve görelim. Görüldüğü gibi ben şifreyi değiştirdiğim zaman şifreyi değiştire, kişisel bilgiler dediğim zaman kişisel bilgiler ekranına gidiyorum. Son olarak da şurada sahibinden butonu gibi bir şu favikonumuz gözüksün istiyorsak da onun da kodunu buraya koymuştum. Geliyorum.
Kopyalıyorum. Kopyaladım. Bizim şurada ana bir base'imiz vardı. Buraya şu kodu yapıştırıyorum. Siz de bu kodu yapıştırırsınız arkadaşlar. Şöyle ki bakın, sahibinden ikona döndü. Çıkış yaptığım zaman burada ne oldu? He, şeyimiz olmadığı için bizi buraya yönlendirdi. Az önce indeks sayfasını sildiğimiz için. Bakın, auth sign up'ta gözükmedi. Neden? Çünkü auth sign up ve diğerinin, login'in base'i bilindiği gibi farklı bir yerde. Onun için de bunu da buraya dahil ediyorum. Ve F5 dediğim zaman göreceksiniz ki gözükmedi. Bir dakika. Neden gözükmedi? Account base HTML login account base HTML'deyiz. Sahibinden tekrardan yapıştırıyorum. Img favicon. Bakalım. Ben image'i daha önceden eklemiştim. Tabi bunu da atlamamakta fayda var. Bakın, img favicon diye burada önceden de almıştım. Siz de ben bunu commit ettikten sonra erişeceksiniz. Burada belki cache'lemiş olabilir. Şunu gizli bir sekmeden deneyelim arkadaşlar. Yüklemedi. Neyse. Bu çok büyük bir kayıp değil bizim için. Bunun mutlaka çözümü vardır. Şimdilik bunu buradan kaldırıyorum. Da şöyle yapsam, bir daha denemek istiyorum. Son kez. Tamam, gözükmüyor. Gözükmesin, sıkıntı değil. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste kullanıcının bu değil de şu ekranın tasarımını gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.